Herkese merhabalar. Ben Burak Şolt ve bu da MSI MPG A1000G. Kendisi adından da anlaşılabileceği üzere 1000 wattlık bir power supply ama yeni nesil power supply arkadaşlar. PCI Express 5.0 destekli, aynı zamanda ATX 3.0 standardında. Peki bunlar ne anlama geliyor? Eski nesil power supply'lara göre tek avantajı yeni nesil ekran kartlarına tek bir kablo ile beraber güç verebilmesi mi? Veyahut sistem kaba tabirle peak hattında, yani maksimum güç tüketimine anlık olarak ulaştığında mavi ekran almasını engelleyecek bir kurulumla mı geliyor? Ufaktan bir sinyal vermiş olayım arkadaşlar. Çoğu videoda değinilmeyen detaylardan bir tanesi. Sizlere bunları anlatacağım ama canlı bir sistem üzerinde. Çünkü MSI önce bu power supply'ı yolladı. İyi güzel ama dedim ki ya MSI, bunu hani dolu dolu bir sistemde göstermemiz gerek. Sağ olsunlar arkadaşlar, işlemcisine kadar sağladılar. İçerisinde 13900K var. RTX 4090'ın sıvı soğutmalısı var. Kasası işte 700R, MSI'nin oldukça kallavi kasalarından bir tanesi, sıvı soğutması. Sizin de böyle full artı full bir sisteminiz var. Ve power supply alma konusunda işte ya bir önceki nesile alsam işte fiyatları birazcık daha iyi ama yok ya aklım yeni nesilde de kaldı, onları mı almak lazım, onlardan bir şey mi almak lazım diye aklınızdan geçiriyorsanız arkadaşlar, kafa karışıklığı yaşıyorsanız bu video sonunda o sorularınızın cevaplarını buluyor olacaksınız diye düşünüyorum. Şimdi sistemi kuralım. Kasa MSI Mag Prospect 700R. Teknik özellikler listesinde Mid Tower diyor ama kesinlikle değil. 16 kilogram ağırlığında, metal yoğunluğu yüksek büyük bir kasa. Toplam 4 ARGB fan kutuya dahil ve bir ekranla geliyor. Kasayla alakalı ayarları buradan yapabiliyorsunuz. Hem de tasarıma renk katmış oluyorsunuz. Anakart MSI MPG Z790 Carbon Wi-Fi. Toplam 21 fazlı, PCI Express 5.0 destekli, 2.5 gigabit RJ45 portlu, Wi-Fi 6E adaptörlü ve ALC 4080 ses yongasıyla gelen MSI'ın üst segmentte bulabileceğiniz en iyi anakartlarından bir tanesi. İşlemci Intel'in 13. nesil i9 13900K'sı 8 performans ve 16 enerji verimliliği çekirdeği ile toplam 24 çekirdekli, Intel'in Turbo'da 253 Watt, benim realde 300 Watt üstü güç çekebildiğine şahit olduğum hibrit bir işlemci. Sıvı soğutucu MSI Mag Core Liquid S360, adı üstünde 360 mm radyatörlü, pompasının üstünde 2.4 inçlik istatistikleri izleyebileceğiniz bir ekran bulunduran, yeri geldiğinde fanlarını tamamen kapatabilen üst segment bir ürün. Ekran kartı MSI RTX 4090 Suprim Liquid X. Şu anda piyasada bulabileceğiniz en iyi ve en serin çalışan RTX 4090'lardan biri. Limitlerini kaldırdığınızda 450-500 Watt arası çekip bunu 240 mm radyatörü ile kontrol altına alabiliyor.
Evet, kasada iki radyatör için yer ayarlamak biraz zorluyor ama performansını gördükten sonra ilk kurulumda harcadığınız vakit için helali hoş olsun diyorsunuz. Ve Power Supply videomuzun konusu MSI MPG A1000G. Tekrarlayayım, 1000 Watt'lık 80 Plus Gold sertifikalı, PCI Express 5.0 destekli ve ATX 3.0 standardında, öyle uzun gövdeli olanlardan değil, 150 x 86 mm ölçülerinde. Kabloların arasında özellikle yüz göz olacaklarımız örgü kaplı kablolar. Tam modüler olduğu için kurulumda rahat ediyorsunuz. Tek hat üzerinden 83.3 amper verebiliyor. Yük altında gayet sessiz, bobin zırıltısı yok. İsterseniz fanını da tuşuyla durdurabiliyorsunuz. Şimdi isterseniz bu yeni nesil power supply'ların kelime dağarcığımıza eklediği bir takım teknik terimleri biraz açayım. PCI Express 5.0. Arkadaşlar, ilk tanışmamız pek olumlu olmadı. Globalde de bir takım haberler gördünüz, duydunuz diye tahmin ediyorum. Bu yeni kabloyu ekran kartına doğru düzgün takamamaktan kaynaklı olarak ufak tefek yangınlar, erimeler, şunlar bunlar ortaya çıktı ve ilk izlenimimiz çok olumlu olmadı. Hatta AMD dedi ki ya ben bu yeni standartı soketi kullanmayacağım dedi. Yine 8 pinli kablolardan devam dedi mesela. Halbuki orada şöyle anlatılması gereken detaylar vardı arkadaşlar. Numara 1. Bir defa bu kablolar görüyorsunuz ya, böyle hani ekstra üzerinde pinler bulunuyor. Ekran kartıyla power supply bir veri akışı da sağlıyor sadece güç akışının dışında. Arkadaşlar 150 wattlığı var, 300 wattlığı var, 600 wattlığı var. 1000 wattlık bir power supply'da tabii ki 600 wattlığı gelecekti. Burada da özellikle üzerinde yazmışlar zaten kaç wattlık olduğunu. Bu işin ilk kısmı. İkinci kısmı bağlantı tarafında yeni nesil ekran kartlarında şöyle bir şey oluyor. Eski nesil power supply'ınız varsa 3 tane veya 4 tane 8 pin kabloyu, ki bu RTX 4090 arkadaşlar 4 tane 8 pin kablo istiyor. Bir tane PCI Express 5.0 kablosuna bağlıyordunuz ve bu şekilde bağlantıyı gerçekleştiriyorsunuz. Ama bir Reels videosunda ben zaten bu power supply'ın şu durumu anlattım. Arkadaşlar 4 tane 8 pin kablonun o PCI Express 5.0 kablosunu oluşturacağı ağırlık, çekme kuvveti risk oluşturabilir. Çok çok küçük bir risk aslında. İnanılmaz küçük bir risk bence. Ama ben çok şanssız bir adamım. Ve yeni nesil ekran kartımı bir sürü para vermişken isterim ki yani o çekme kuvvetini oluşturmasın o ağırlık. Mümkün olduğunca sağlam bir şekilde otursun isterim. O yüzden benim gibi çok çok dikkatliyseniz ve benim gibi çok çok şanssızsanız arkadaşlar, yeni nesil bir ekran kartı aldıysanız yeni nesil bir power supply almak bence gerekiyor. Ha tamam, aradaki fiyat farkı şu bu tartışılır ama yeni nesil ekran kartı alacak bütçe oluştuysa Power Supply da o bütçenin içerisinde bence olmalı. Peki ATX 3.0 nedir? Aslında bir rehberdir sevgili arkadaşlar. Üretici için tamam bir rehber de bizim için bir anlamı yok mu? Var. Kesinlikle var. Nedir arkadaşlar? Bu rehber aslında Power Supply'daki güç birimlerinin nasıl kurulacağıyla alakalı bir rehber özelliği taşımakta. Tamam, güç birimlerini ATX 3.0 standardına veyahut rehberine göre kurdular. Bunun bize avantajı ne? Yani Arkadaşlar, mavi ekran, anlık takılma, yavaşlamalar, eğer ki power supply'ınızdan kaynaklanan bu tür durumlar varsa, yani iş oraya geldiyse ATX 3.0 standardındaki power supply'lar bu tür şeylerin ötesinden daha kolay gelebiliyorlar. Şöyle ki şu anki geleneksel power supply'ları düşünelim. Benim kendi sistemimde de öyle bir power supply var arkadaşlar. 1000 wattlık yine işte 8000 kablolar üzerinden ekran kartıma güç veriyorum. Şimdi bu peak dediğimiz anlık olarak ekran kartının enerji tüketiminin sıçradığı anlar var. Şimdi bunu power supply'ın tolere etmesi gerekiyor ve eski nesilde hemen hemen 2,5-3 katı kadar enerji üretmesi gerekiyor ki bu peak durumlardan kurtulabilsin mavi ekran yemeden. Bir kısmı kalitesiz olanları mavi ekran yemenizi sebep oluyor. Oyununuz kapanıyor. Bitti. Yani o bütün keyfi meyfi gitti. Bir kısmında kaliteli olanlarında ufak tefek mikro stutter'lar görebiliyorsunuz. En kalitelilerinde de aslında ufak tefek yavaşlamalar, belki de sizin göremeyeceğiniz kadar ufak tefek yavaşlamalarla atlatabiliyorsunuz. Yani işte bu power supply'ın zaten kalitesini anlatan şeylerden bir tanesi. Şimdi ATX 3.0 standardı ile beraber ekstra kapasitörlerin o kurulumun içerisine eklenmesiyle beraber, hani anlık pik atıyor dedik ya, güç tüketimi artıyor, birkaç katına yükseliyor. Ekstra kapasitörlerle arkadaşlar bu anlık sıçramaların önüne daha kolay geçebiliyorlar. Ekran kartının o anki tüketiminden sadece 1,5-2 katı daha fazla enerji üreterek bu mavi ekran, donma, takılma gibi durumların önüne daha kolay geçebiliyorlar. Evet, dolaylı olarak eğer mesele power supply'ın verdiği güce kaldıysa belki sistemde bir başka arıza vardır da bunlara sebebiyet veriyordur. Sistemden sisteme değişir ama mesele power supply'a kaldıysa arkadaşlar ATX 3.0 standardındaki power supply'lar bu tür olumsuz durumlardan daha kolay sıyrılabiliyorlar. İşte tüketiciler için önemli olan kısmı burası. Dolayısıyla PCI Express 5.0 ve ATX 3.0'ın arkadaşlar kaba tabirle özetleri bu şekildedir. Tabii ki bunlar şu anlama gelmiyor. Eski nesil power supply'larınızı atın. Onlar artık tüy kaka. Bu değil. RTX 4090 arkadaşlar ben kendi, kendi sistemime de taktım. Eski nesil power supply'lı, yani bu yenileri geldiği için eski nesil diyorum. 1000 watt oldukça kaliteli bir şey. Hiçbir sıkıntı da yaşamadım. Ne mavi ekran ne takılma ne donma, hiçbir sorun yok. Kaliteli eski nesil power supply'larınızı kullanmaya devam edebilirsiniz. Yenileri çıktı diye elden çıkarmayın bence. İyi bir power supply evladiyeliktir. Ama yeni bir sistem kuruyorsanız, 4090 alacak kadar bir bütçe oluşturduysanız arkadaşlar, o bütçenin içerisinde yeni nesil bir power supply olsun. Tekrarlıyorum. Power supply evladiyelik bir şeydir. Yeni standarttır. Bundan sonra çıkacak ekran kartları bu standardı kullanan kablolarla beraber gelecek. AMD biraz inat etti ama onlar da buna bir noktada dönecekler. Çünkü o haberleri artık dinde çok görmüyoruz. Olay çözüldü gibi duruma geldi. Dolayısıyla arkadaşlar yeni nesil power supply yeni nesil sistemlere yakışır. Eskilerini atmayın ama yeni sistem kuracaksanız yeni nesil power supply alın.
Canlı canlı oyun testleriyle CPU ve GPU yükü nasılmış, kaç watt tüketmişler, toplam yük ne durumda, bunları görelim istiyorum. Testleri 4K çözünürlük ve mümkün olan en yüksek grafik ayarları ile yaptığımı da özellikle belirteyim. Cyberpunk 2077 GPU 330-360 Watt arası, CPU ise 150 Watt 170 Watt arası tüketmiş. Toplamda 500 Watt'ı geçiyor. Call of Duty Warzone GPU 280 Watt civarları, CPU ise 120-130 Watt civarları, toplamda 400 Watt'ı görüyor. Metro Exodus ekran kartının canını çıkartıyor. GPU tek başına 450 Watt civarı çekiyor. CPU ise 120 Watt civarları, toplam tüketim 570 Watt'ı görüyor. Overwatch 2, bu da ekran kartına iyi yüklendi. GPU 420 Watt civarları, CPU ise 80-90 Watt civarlarında, toplamda 500 Watt'ı biraz aşıyor. PUBG'de tüketim biraz dalgalı. GPU tüketimi 390 ila 430 Watt arasında geziyor. CPU ise 90 Watt ila 110 Watt arası, toplamda 520-550 Watt gibi. Red Dead Redemption 2 tahmin ettiğimden daha az yüklendi. GPU 330-350 Watt arası, CPU ise 120 Watt civarları, toplamda 450 Watt gibi. World of Warcraft'ta mesela GPU'daki hemen hemen en düşük tüketimi gördüm. Çünkü GPU kullanımını limitleri açsam da kısıyor. 200 Watt'a kadar iniyor. CPU'da 80 Watt gibi, toplamda 300 Watt'ı çoğu zaman görmüyor bile. Peki sentetik bir yük uygularsak ne olur? Bir yanda FurMark açık, bir yanda işlemci stres testinde bu şekilde sadece GPU 520 Watt civarı çekti. Bir yandan da sadece 62 derecede çalıştığını dipnot olarak ekleyeyim. CPU ise 300 Watt dolaylarında seyretti. Yani realde 820 Watt tüketim. 1000 Watt 80 Plus Gold sertifikalı bir power supply'ın da tam yük altında verimliliğinin %89 %90 civarında olduğunu hesaba katarsak 1000 Watt power supply'ın bir oyuncu için zorunluluk olmadığını ama sistemin anlık yük altında böyle bir güce ihtiyaç duyduğunu kanıtlamış oluyoruz. MSI MPG A1000G'de böylesi bir yük altında ihtiyacınız olacak başarılı power supply'lardan biri, tavsiye edebilirim. Evet, böylelikle sizlerle beraber MSI MPG A1000G yeni nesil power supply'ı incelemiş olduk arkadaşlar. Sizler ürün hakkında neler düşünüyorsunuz? Video hakkında neler düşünüyorsunuz? Lütfen yorumlar kısmında belirtin. Benim değinmediğim lakin sizin merak ettiğiniz bir şey olursa bana Instagram hesabım üzerinden erişebilirsiniz. İstediğiniz soruyu sorabilirsiniz arkadaşlar. Ben mümkün olduğunca bütün sorulara cevap vermeye çalışıyorum. Görüşürüz. Kendinize çok çok iyi bakın.